Gözlerimizi alamadığımız bu elbiseden bahseder misin bize?
Askıları bağlamalı. Kat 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 burada böyle bir elbise var. Belden yukarısı büzgülü büzgülü. Ben bunu kombinleyecek olursam kalın topuklu, dolgu topuklu terliklerle veya ayağımdaki gibi sandaletlerle kombinlerim.
Elbisenin fiyatını öğrenelim mi?
Üzerimdeki elbisem doksan beş liraymış.
Başka kombin deneyecek misin?
Bir tane daha kombinim var. Hemen giyip geliyorum.
Biz seni yeni kombinle beklerken sen kasaya geldin bir ben.
Bir parça bir eşya alacağım burada. Birkaç tane kafamda bir şeyler var. Ona uygun bir parça alıyorum.
Başka neler bakacaksın?
Başka çanta bakacağım, terlik bakacağım, her şeye bakacağım. Başıma bir şeyler bakacağım. Bakacağım da bakacağım. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hızla bir bujiteri bulup tatilin olmazsa olmazı olan bir gözlük seçiyor bir ben.
Hop, dünyanın en güzel gözlüğünü satın aldım. Çantamı attım. Kaç param kaldı? Tamam, hala şu an yetmiş beş lira harcadım. beş yüz yirmi beş lira param var. Bakalım paramı yettirebilecek miyim? Umarım yettirebilirim.
Buradan nereye gidiyorsun?
Şapkamı alacağım. Sonra elbisemi ve ayakkabımı, çantamı alacağım. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Bence farklılık yapabiliriz ya. Kimse leopar cesaretine girebileceğini düşünmüyorum. Ben bunu bir düşüneyim. Bunun metresi ne kadar? yetmiş beş T L.
Ne oldu Nur? Bütçene uymuyor mu yoksa?
üç yüz lira beni çok zorlayacak şu an. Diğer eşyalarımı ya bulamazsam.
Bir karar versen iyi olur Nur. Yoksa yetişmeyecek.
Vallahi bittim. Bittim. Şu an bittim abi ya. yirmi lira daha düş. Allah rızası için.
on lira daha düşüyorum. Daha da bir şey olmaz.
<laughs> yirmi diye konuştum. Ne olur yirmi lira şalımı alayım.
on lira daha düşüyorum. Zaten hepsinden yaptım sana.
Tamam, alıyorum. Evet, iki yüz doksan T L'ye de kumaşlarımızı aldık. Hemen şimdi terziler odasına, canım ablamlara gidiyoruz. Bakalım ne yapıyorlar.
Nur kumaşına karar vermişken biz de Rabia'nın yanına gidiyoruz. Yeni bir yüzme stilimi keşfettin. Ne yapıyorsun Rabia?
Bununla hızlı bir şekilde e, kıyıya varabilirsin. Yaklaşık iki saniye sürüyor. Ne diyebilirim ki? En tarz şeyler hep ben de yeni yüzme stili bile çıkardım bir ses.
Bu tatlı elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
yüz on beş. Ama bununla böyle öğle yemeğine değil de daha çok akşam yemeğine gidebilirim böyle kombinleyip. Kafamdaki bu da değildi. Kafamda ne var onu da bilmiyorum. Yine kafamın karışık olduğu bir gün ama bulacağım. Bugün bulacağım.
Rümeysa ile aranız neden hiç düzelmiyor?
Rümeysa beni kıskanıyor çünkü. Gerçekten Rümeysa beni kıskanıyor ama geldiğimden beri bakışlarını daha ikinci haftadan beri üzerimde hissediyorum. Sürekli böyle yan yan bakmalar. Bir ara bir benden hoşlanmadığım halde kısa bir konuşmamız olmuştu. O zaman bile Rabia ile konuşmayacaksın deyip çekmeler, Rümeysa beni çekemiyor. Rümeysa buranın en güzel kızı olduğumun farkında. Zeki kızmış. En başta o fark etti. Ondan beri benden hoşlanmıyor. Hoşlanmamaya da devam edebilir. Benim güzeli ister istemez kıskanacak tabii. Hak veriyorum ona.
Bunu istiyorum. Bunun fotoğrafını sana atayım ben. Tamam mı? Şimdi e, ablam acaba bana geçen sefer hediye yapmışlardı. Acaba bu sefer de yaparlar mı? Ay, ay hayal ediyordum ben sadece şu an.
Boyu falan iyi. Parayı bakalım.
Parıyor bundan bir tık uzun olması lazım ki bu gözükmesin.
Evet, bunun boyu Evet, bunun boyu iyi şu an bana. Tamam. Bunun kollarının falan normal dar bir kol yapacağız. Kol ölçü alacak mısınız benden? Pareomu da anlattığım gibi şöyle ufak bir hakim yaka olursa şık dursun diye arkadan minnacık bir düğme olur. Ay ben bir dakika ya, şu an hala şok geçiriyorum. Az önce ben hayal ediyorum. Acaba diyorum yaparlar mı hediye diyorum. Daha cümlemi bitirmeden yaparız dedi ya. Evet, şimdi kol ölçümü alıyorduk en son.
Nur şöyle dönüp arkana bir bak istersen. Seni küçük sürprizler bekliyor.
Ya! <laughs> Ablam niye sesini çıkartmıyorsun hiç? Gelmişsin buraya. Ay ay Allah'ım. Çok güzel. Hmm.
Biz de bunları almaya geldiğimizde
Ay çok güzel. Tamam. Şimdi ablacığım sen benim kol ölçümü de aldın. Ben sana fotoğrafını da atıyorum.
Sen karar verirken biz bir Rümeysa'ya bakalım.
Hadi bye.
Aman tanrım, aşkımı buldum işte dün Amsterdam'daki kelebekler benim omzuma kondu.
Ne yapıyorsun Rümeysa?
Sevgilimle poz veriyorum.
İsmi neydi sevgilinin?
Uğurcan.
Senin başka bir sevgilin vardı sanki.
Benim sevgilim yoktu, flörtüm vardı. Onunla konuşuyoruz hala daha devam ama o sadece flörttü, artık bu var.
Hazır sevgilinle yan yanayken Rabia'nın ne dediğinden bahsedelim sana.
Rümeysa beni kıskanıyor çünkü. Gerçekten Rümeysa beni kıskanıyor ama geldiğimden beri bakışlarını daha ikinci haftadan beri üzerimde hissediyorum. Sürekli böyle yan yan bakmalar. Rümeysa buranın en güzel kızı olduğumun farkında. Zeki kızmış, en başta o fark etti. Ondan beri benden hoşlanmıyor.
Rabia pardon, sen kimsin de buranın en güzel kızı zannediyorsun kendini? Bir kendine gel önce. Bize egolu egolu diyorsunuz ama sizin de aşağı kalır yanınız yok. Sen kendine göre güzelsin Rabia'cığım. Bırak da buna sen karar verme. Sen kendi güzelliğine yetinmeyi bil. Ayrıyeten şöyle bir şey var. Seni kıskandığımı falan <laughs> söylemişsin. Pardon, senin neyini kıskanacağım acaba? Sen kimsin ki seni kıskanacağım? Bunu bir düşün önce. İkincisi şöyle bir şey daha var. Ee, seni sadece neyini kıskanırım biliyor musun? İki hafta üst üste bileklik almanı kıskanırım. Gıcık olurum sana. O yüzden de sana yan yan bakarım. Sevmiyorum seni ya. Seni sevmiyorum, bu kadar basit. Sen niye hemen bunun altına bir anlam yüklüyorsun ki? Seni sevmiyorum. Değil mi aşkım? Hadi gidelim. Hadi görüşürüz sevgilim. Bye bye.
Hello.
Şöyle bir bakalım sana.
Bak bakalım bana.
Çok hoş olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Bu arada bir ben ne dedi biliyor musun?
Kötü eleştiri gizli hayranlıktır. Bunu sana hatırlatayım. Gizli hayranım olduğunu baştan beri biliyordum.
Ya hayranlık ne demek ya dış ses? Ne demek o hayranlık? İçimde kelebekler pır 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 uçuşuyor. Onu o kadar çok seviyorum ki o yüzden de gözlerimi ondan alamıyorum. Sözlerimi de ondan alamıyorum. Yani hiç bu dediği de sen bu dediğini eminim ki o da inanarak söylemiyordur. Sadece söylemek için şimdi önde olacak ya, o her zaman en iyisi o ya ona göre. O yüzden böyle bir şey söylemiştir. Benim kimseye hayran olduğu, olacak bir durumum yok. Zaten birbirinin hayranlık duyulacak bir hareketi, bir yap, yaptırımı yok yani. Bir şey yok. O kadar çok hayran duyulacak isimler varken neden o? Bir ben. Kendine gel bir ben. Kendin ol bir ben.
Artık bir karar vermişsindir umarım.
Verdim gibi. Sen beni bekle. Şimdi benim güzel abicim, can abicim. Elbiselerimizin toplam ne kadar tutuyor?
üç yüz yetmiş lira.
üç yüz yetmiş.
üç yüz olsun hadi seni kırmayayım.
üç yüz olsun. Tamam. Bak şu arkanda gördüğün şey var ya, onda çok gözüm kaldı.
Neyde gözün kaldı yine Sabiha?
Ya Ben bunu çok beğendim.
Ben onu.
Bunu var ya taksam uf ortalık yıkılır.
Hediye etmiyor beyefendi anlaşılan.
Ya niye hediye etmiyorsun lütfen? Ya yüz lira benden kıymetli mi koskoca yarışmacıya lütfen? Bak ben bu haftanın birincisi olacağım. Giydiğim her şey şimdi çok dikkat çekecek. Baksana. Bir şey söyleyeceğim. Şunun bana ne kadar yakıştığına bir bakar mısın? Sen şimdi bunu benden alıp da başkasına satabilir misin? Lütfen bana bunu hediye et.
Kolye ile beraber toplamda üç yüz elli T L ödersen beyefendiyi de zor durumda bırakmamış olursun.
Ha, üç yüz elli olur mu hepsi? Ya sağ ol, teşekkür ederim. Bak üç yüz elliye.
Aksesuar ve kıyafet alışverişini tamamlayan Sabiha'nın yanından ayrılırken ayakkabı arayışına geçen Nur'un yanına geliyoruz.
Şimdi şöyle bir model giydim bir tane. Kesinlikle yakışmadı.
Fiyatı ne kadarmış?
Fiyatı ne kadar? elli. Diğer ayağımdaki. Bunun kırk bir numarası var mı? Şu terlik olabilir. Hem dolgu topuklu. O zaman ne yapıyoruz? Hemen birkaç model daha bakayım. Sonra kararımı vereyim. Şimdi kasaya geldik. Ayakkabılarımı alıyorum. Kutusunu istemiyorum. Şöyle hemen alayım. Ne kadardı? Hiç böyle beş lira bile olsa indirim yapmıyor mu?
Bu arada son on beş dakika kaldı. Haberin olsun.
on beş dakikam mı kaldı?
Kumaşçıda ne kadar oyalandığının farkında değilsin sanırım.
Ay ben de dalga geçiyorsun ama dış ses. on beş dakikam kalmadı. Teşekkür ederim. Hadi gidiyoruz. Bay bay.
Bu arada Rümeysa da hoş bir kombinle çıkıyor karşımıza.
Hemen anlatayım. Bu şekilde desenleri var. Bunun için az önce siyah mayo almıştım elime. O siyah mayoyu giyeceğim. O şekilde. Üstüne de bu elbisemi giyeceğim. Bu şekilde kayık yaka. Ben çok sevdim. Çok beğendim. Olabilir. Neden olmasın? Tercih edilebilir bence. Öğle yemeğine giderken. Üstündeki elbisenin şu an indirimi varmış. yüz T L'ye düşmüş.
Fiyatı da oldukça makulmüş.